Abba Teknoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu içerikte sizlerle birlikte delik yönü değiştirme komutunu inceleyelim. Öncesinde yaptığım delik delme programlarını simülasyonuyla izliyoruz. Herhangi bir çarpışma yok. Ben şimdi modelimin sol tarafındaki altı adet deliğimi delmek istiyorum. Sırasıyla delik komutu alt penceresindeki manuel ikonunu seçiyorum. Ve program yapma pencerem beni karşıladı. Geometri seçimiyle başlıyorum. Bu açıdan bakıldığında sol taraftaki deliklerimin yönlerinin ters olduğunu görebilirsiniz. Bunun nedeni ise Go iki cam deliklerdeki pah ve cıvata kafası gibi olan kısımları otomatik algılar ve yönlerini ona göre tayin eder. Modelimin şeffaflığımı değiştirip mengenemi gizliyorum. Delik yönlerimin pahlara göre olduğunu görebilirsiniz. Delik yönü değiştirmeye başlayalım o halde. Çizim komutu alt penceresinde katı model ikonuna tıklıyorum. Alt penceresindeki katı üzerinde delikler ikonunu seçiyorum. Ardından delik tanıma ikonunu seçtim. Ve açılan ekranda Go iki cam modelimdeki tüm delikleri analiz etti. Çaplarına göre sıraladı. Üzerine tıkladığımızda seçilen delikleri göstermekte. Ben burada yönlerini değiştirmek istediğim deliklerimi seçiyorum. Ardından ters çevir komutuna tıklıyorum. Bu sayede delik yönlerimi değiştirdi. Tekrardan program yapalım. Delik komutunu seçiyorum. Ardından manuel olarak belirtiyorum. Ve program yapma pencerem beni tekrardan karşıladı. Geometri seç ikonuna tıklıyorum. Delik yönlerimin değiştiğini görebilirsiniz. Çap ikonuna tıklayıp ardından delik çapımı seçeceğim. Seçimimi yaptım. Çap sekiz olarak tespit etti. Sağ tıklayıp hepsini seç diyorum. Z eksenimin dik olan tüm deliklerimi seçti. Takım seçimiyle devam edelim. Matkap olarak belirtiyorum. Bu açılan ekranda referans takımımın çapını ve uzunluğunu Go iki cam bize ön bilgi olarak vermekte. Ben takımımı bir adet tutucu eklemek istiyorum. Strateji ile devam edelim. Delik delme diyorum. Ben burada herhangi bir değişiklik yapmayıp çevrimi hesaplatacağım. Takım yollarım hazır. Simülasyon ile de izleyelim. Modelimi gizleyip kütüğümü aktif edeceğim.
Simülasyon tamam. Çarpma testine bakalım. Herhangi bir çarpışma yok. Güncel videoları takip etmek için abone olabilir, program hakkında detaylı bilgi almak ve tecrübelerimizden faydalanmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.